MERHABA, BUGÜN MUFFİN VE CUPCAKE HAZIRLAYACAĞIZ. MUFFİN VE CUPCAKE HAZIRLAMAYA BAŞLAMADAN ÖNCE İKİSİ ARASINDAKİ FARKTAN BİRAZ BAHSETMEK İSTİYORUM. ÇÜNKÜ MUFFİNLER VE CUPCAKE'LER ÇOK KARIŞTIRILIYOR. MUFFİN OLARAK HAZIRLANMIŞ ÜRÜNLERE CUPCAKE DENİLEBİLİYOR. İKİSİ FARKLI ÜRÜNLER ASLINDA. MUFFİNLER DAHA BÖYLE KÜÇÜK HAZIRLANMIŞ, DAHA DOYURUCU, TATLI VE TUZLU ÇEŞİTLERİ OLAN ASLINDA İNGİLİZ KÖKENLİ BİR KEK ÇEŞİDİ DİYEBİLİRİZ. İKİSİ DE TEK PORSİYONLUK KAPLARDA YAPILIYOR. TEK PİŞİRİMLİK KAPLARDA YAPILIYOR. TEK PORSİYONLUK. BENZER NOKTALARI ÇOK FAZLA. AMA CUPCAKE VE MUFFİN AYNI ŞEY DEĞİL. NORMAL KEK HARCI DA AYNI. HAZIRLANDIKLARI HARÇLARI DA AYNI. KEK HARCI HAZIRLANDIKTAN SONRA KÜÇÜK PORSİYONLUK KALIPLARDA PİŞİRİLDİĞİNDE MUFFİN HAZIRLAMIŞ OLUYORUZ. HERHANGİ BİR SÜSLEME YA DA ÜZERİNE HERHANGİ BİR DOLGU, İÇİNE DOLGU, ÜSTÜNE KREMA, HERHANGİ BİR SÜSLEME YAPMADIĞIMIZ ZAMAN BİR MUFFİN HAZIRLAMIŞ OLUYORUZ. MUFFİNLERİ TUZLU OLARAK DA HAZIRLAYABİLİRİZ. PATATESLİ, SEBZELİ, KAŞARLI, KABAKLI MUFFİNLER HAZIRLAYABİLİRİZ. AMA CUPCAKE YAPMAK İSTEDİĞİMİZ ZAMAN BU HAZIRLADIĞIMIZ MUFFİNLERİN İÇİNE BİR İÇ DOLGU YAPIP, GENELLİKLE BU GANAJ, SÜRÜLEBİLİR ÇİKOLATA, KREM ÇİKOLATA YA DA PASTA KREMASI GİBİ DOLGULAR OLUYOR. BU ŞEKİLDE İÇİNE BİR DOLGU YAPIP DAHA SONRA YİNE BUNLARIN CUPCAKE KREMALARI, KREM ŞANTİLER YA DA FARKLI KREMALAR YA DA GANAJ, BU KREMALARI KULLANIP ÜZERİNE BİR SÜSLEME YAPTIĞIMIZDA DA CUPCAKE YAPMIŞ OLUYORUZ. YANİ KISACASI MUFFİNLER HEM TATLI HEM TUZLU OLARAK HAZIRLANABİLEN, HERHANGİ BİR İÇ DOLGUSU YA DA ÜST SÜSLEMESİ OLMADAN TÜKETİLEN TEK PORSİYONLUK KEK ÇEŞİTLERİ. AMA CUPCAKE'LER İÇ DOLGUSU VE ÜST SÜSLEMESİ YAPILARAK HAZIRLANAN, ŞEKERLİ OLARAK YAPILAN, ÇÜNKÜ CUPCAKE'LERİN TUZLU ÇEŞİTLERİ YAPILMAZ, ŞEKERLİ OLARAK HAZIRLANAN PASTANE ÜRÜNLERİDİR DİYEBİLİRİZ. Şimdi NASIL CUPCAKE VE MUFFİN YAPTIĞIMI GÖSTERECEĞİM. YAPIMINA GEÇELİM. MUFFİNİ YAPARKEN YİNE HERHANGİ BİR ISLAKLIK, NEM BULUNMAYAN KURU BİR KAPTA YUMURTALARI VE ŞEKERİ ÇIRPMAKLA BAŞLIYORUZ. ÜÇ TANE YUMURTAYI ÇIRPIYORUM. BİR BUÇUK SU BARDAĞI ŞEKER KULLANACAĞIM ÜÇ YUMURTA İÇİN. ÜÇ YUMURTA VE BİR BUÇUK SU BARDAĞI ŞEKERİ KOYU KIVAM ALANA KADAR, KOYU YOĞURT KIVAMINA GELENE KADAR ÇIRPIYORUM. BURADA BİR BUÇUK SU BARDAĞI ŞEKER VAR. BU ŞEKİLDE ÇIRPIYORUM. ÇOK YÜKSEK DEVİRDE BAŞLATMIYORUM ÇIRPMAYA. EN BAŞTA YUMURTA VE ŞEKERİ YÜKSEK DEVİRDE ÇIRPMAYA BAŞLADIĞIMIZDA İYİ KABARMIYOR YUMURTA. ÖNCESİNDEN BİR KÜÇÜK DEVİRDE YAPIYORUM. DAHA SONRA YÜKSELTECEĞİM DEVRİNİ.
Yumurta ve şeker koyulaşana kadar çırptık. Şimdi bir bardak süt, bir su bardağından birazcık daha eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimi de karıştırdım. Şimdi iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ilave edeceğim. Karıştıracağım. Unu, kabartma tozu ve vanilyayı eleyerek ilave ediyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Tüm malzemeler karışınca muffin kalıplarına paylaştıracağım. Bir kısmını da kakaolu yapacağım. En son biraz beyaz harç ayıracağım. Evet, muffin harcım oldu. Şimdi kalıplarına paylaştırıyorum. Eşit bir şekilde kalıplara paylaştırıyorum. Ayırdığım beyaz muffin harcına az miktarda kakao ilave ediyorum. Çok fazla ayırmadım. Az ayırdım kakaolu yapacağım olanı. Kakaolu harcım da hazır. Muffinleri önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika kadar, fırınınızın ısı derecesine göre bu süre değişebilir. Pişene kadar güzelce pişireceğim. Daha sonra da e, cupcake olarak hazırlayacaklarımın süslemesini yapacağım. Cupcake'lerimiz çok güzel kabardı. Biraz daha pişecek. Süresi dolunca alacağım ve biraz soğuduktan sonra e, süslemesini yapacağım. Bazılarını da sadece muffin olarak kullanacağım.
Keklerim pişti. Şimdi cupcake olarak kullanacaklarımı süslemesini yapacağım. İçine ganaj dolduracağım ve yine üzerine de bir e, krema sıkacağım. E, muffinleri bu şekilde bırakıyorum. E, bu şekilde süslemeden bırakabilirim. dört tanesini de cupcake olarak hazırlayacağım. E, normalde bu cupcake'ler için delme aparatları falan oluyor. İçini delip o şekilde dolgu doldurmak için. Ama şu an ben kaşıkla çıkaracağım. O delme aparatı olmadığı için. Şöyle bir kaşık yardımıyla iç dolgusunu yapacağım kısmı alıp dolgularını doldurduktan sonra üzerine zaten krema sıkacağım. O şekilde cupcake'lerimi hazırlamış olacağım. Daha öncesinden hazırlamış olduğum ganajı cupcake'lerimin içine dolduruyorum. Şu kalan parçalardan üst taraflarına tekrar kapatabilirim üst dolgu kremasını sıkmadan önce. Üstlerini de kapattım. Dolgu için herhangi bir krem şanti ya da ganaj kullanabiliriz tekrar üzerine sıkmak için. Biraz ganaj ve biraz krem şanti ile süsleyeceğim ben. Şu şekilde ganajı yine sürülebilir kıvama geldikten sonra sıkma torbasına doldurup bu şekilde üstüne sıkabiliriz. Krem şanti de aynı şekilde sıkabiliriz. Üstlerini çeşitli süslemelerle yine süsleyebiliriz. Muffinlerimiz ve cupcake'lerimiz hazır.